Türkiye'nin bir ucundan bir ucuna uzun mesafeler vardır. Ama uzakları yakın etmekse işiniz, memleketin her evi size eşit mesafededir. Fadime Ana, artık internete koyabilirsin.
Sağ ol uşağım.
Güzel olmuş.
Olmuş değil mi?
Muhatabı var. Dersleri var, muhatabı var.
Sen mi yaptın bunu? Aferin sana.
Türk Telekom'u var, muhatabı var.
Abi toplantıya içeride girelim de bağlantıda bir aksaklık yaşanmasın.
E arayalım Türk Telekom'u, bir meşmodem getirsinler.
Merhabalar.
Selam söyle.
Sunumu, mesaisi, toplantısı var. Türk Telekom'u var, muhatabı var.
Hızınız 1000 megabit'e yükseltilmiştir.
Tamamdır, teşekkürler. Canlı yayına hazırız. Sizdeyiz Kenan Bey.
Yayınları, konukları, izlemesi var.
Merhaba.
Türk Telekom.
Türkiye'nin 81 ilindeki mağazalardan saha ekiplerine, dijital kanallardan çağrı merkezine, Türkiye'nin dört bir yanında muhatabınız yanınızda. Türk Telekom değerli hissettirir.